T R yedi yirmi dört YouTube kanalında Nedim Hazar'ın Bir İrfan İnsanı Gemuhluoğlu başlıklı yazısını dinliyorsunuz. bir Ekim akşamı çok genç denilebilecek bir yaşta aramızdan ayrıldı Fethi Gemuhluoğlu. İşin ehilleri tarafından Haza İstanbul Beyefendisi olarak bilinen Fethi Gemuhluoğlu, yine uzmanların fikir birliğiyle İstanbul ağzını gelmiş geçmiş en güzel konuşan münevverdi. Elbette doğduğu dönem itibarıyla çok şanslı bir kuşaktandı. Yahya Kemal, Necip Fazıl, Orhan Veli'nin ürettiği dönemlerde büyüdü. Şöyle bir anekdot anlatılır hatta. on üç yaşındayken Necip Fazıl'ın Bir Adam Yaratmak adlı piyesini bir çatı altında tek başına oynamaya kalkar. Ailesi çok şaşırmıştır. O bu olayı tebessümle anlatarak “Beni çıldırıyor sanmışlardı” der. Yine kıymeti pek bilinmeden vefat eden değerlerimizden Türkolog Muharrem Ergin onu şöyle tanımlıyor: Fethi'yi Fethi yapan nokta Fethi'nin ailesi ve yetiştiği çevredir. Göztepe'deki ev Fethi'yi Fethi yapan unsurlardan biridir. Öyle ki duvarı yola doğrudan doğruya yola bitişiktir. Arada en küçük bir mesafe yoktur. Duvarın bir tarafında bir kalabalık, gürültü fakat öte tarafında inanılmaz bir sükun vardı. Bu Fethi'nin hayat aynasıdır. Mekan olarak Fethi'de rolü olan bir unsurdur. Örneğin düşünce olarak ona son derece uzak olan Profesör Doktor Cahit Tanyol da onun hakkını teslim edenlerdendir. Onun kitabında sağ, sol, inkılap, irtica diye kavramlar yoktu. O bu kutuplaşmanın üzerinde insanlara bakmasını bilirdi. Zarif İstanbul Türkçesiyle yaptığı konuşma, yazdığı mektup ve makalelerinde iman, aşk, emek, hürriyet, güzel ahlak, çalışkanlık gibi değerlerin savunucusu olan Gemuhluoğlu, döneminin yüksek öğrenim gençliğine bu değerleri aşıladı. Dostluğun adresi olarak da vasıflandırılan yazar, bulunduğu bütün görevlerde batılılaşmanın Türk toplumunda meydana getirdiği tahribatın onarılması için büyük çaba sarf etti. Sadece bir münevver değil, aynı zamanda son derece cesur bir aktivistti. Maraşal Fevzi Çakmak on Nisan bin dokuz yüz ellide vefat ettiğinde dönemin tek yayın organı olan radyoda neşeli şarkılar ve oyun havaları çalınmasını arkadaşlarıyla beraber protesto eden Gemuhluoğlu, Çakmak'ın vefatının yasını tutmak için Harbiye'deki Ordu Komutanlığı'na giderek oradaki bayrağı yarıya indirdi. Beyazıt Camii'ndeki cenaze namazı sonrasında da Maraşal'in tabutunu resmi makamlara teslim etmeyen yazar, öncülük ettiği gençlerle beraber cenazeyi omuzlayarak Eyüp Sultan'a kadar götürdü.
İpek bir sicim gibi incelikli dil, berrak bir zihin değil, sadece merhumu değerli kılan, muazzam bir tefekkür ve basiret, büyük bir öngörü insanıdır Fethi Gemuhluoğlu. Bu nedenle merhumun medeniyet ideali ve perspektifi çok mühimdir ve düşünceleri hala geçerliliğini korur. Yazdıkları, konuştukları çok değerlidir. Hele hele bugün tekrar okuyunca değeri bir kat daha anlaşılır. Merhum üstadın bir konuşması var ki farklıdır ve günümüz insanının yitiğini anlatır gibidir. yirmi iki Kasım bin dokuz yüz yetmiş beşte, yani bundan neredeyse kırk yıl önce Dostluk Üzerine başlıklı konuşmasından bahsediyorum. Tamamen irticalen yaptığı konuşmada Gemuhluoğlu girizgahında Efendimizin bir hadisi şerifiyle başlıyor. Önce Refik, sonra Tarik ve ardından Eşrefoğlu'ndan şu enfes alıntıyı yapıyor. Yo idi levhü kalem, aşk var idi. Bu tespit henüz konuşmanın başından. Kainat, eflak aşk üzere, dostluk üzere halk edilmiştir. Ve akabinde muhteşem örnekler. Dost ol kişidir ki öldürülmesi muhakkak ve mukarrer olan gecede Peygamberi Ekber'in yatağında yatar. Ona şah-ı velayet denir. Dost ol kişidir ki yarı gardır. Kucağında mübarek bir emanet vardır. Bütün delikleri elbisesinden muhtelif parçalarla tıkar, son deliğe tabanını dayamıştır. Dost son deliğe tabanını, taban gibi görünen gönlünü uzatandır. Gönlüyle orayı tıkayandır. Bakın insanın doğumuna dair bakış açısına. Her şey gönülde cereyan ediyor ve insanlar biz zannediyoruz ki hali cimadan doğuyorlar. İnsanlar hali cimadan doğmuyorlar. İnsanları gönül döllüyor. Gönül çocukları onun için ayrı oluyor ve gönül çocuklarının çoğu onun için yol evladı oluyor, bel evladı oluyor. Ve muazzam bir perspektif. Fikre dostluk, tebliğe dostluk. Düşmanlık yok. Tenkide düşmanlık manasına söylemiyorum. Hiçbir şeye düşmanlık söylemeyeceğim. Hiçbir şeye düşman olunmaz. Dostlukları insanlar ayırırlar. Karşımızdakiler düşman olup olmamakta muhtardırlar. Hakikate ayna tutarken de gerçeklikten taviz vermiyor. Acı tabloyu olanca çıplaklığıyla adeta yüzümüze çarpıyor merhum. Önce tespit. Uzuvlarımıza da dostluğumuz yok. Kulağımıza dost değiliz. Gönlümüze dost değiliz. Gönlümüz Beytullah değil, kan deveran ettiren bir uzuv. Biz uzuvlarımızın da hakkını vermiyoruz. Çünkü kendimize dost değiliz. Kendisine dost olmayanlar gayrıya dost olamazlar. Kendileriyle barışa varamayanlar gayrıyla barışa varamazlar. Tarihe dost değiliz, coğrafyaya da dost değiliz.
Ardından çözüm. İnsanın uykuya sırt çevirmesi lazım. İslam milletinin insanı yeniden bir basubadel mevt sırrını yaşamak istiyorsa uykuyu kaldırmalıdır. Her şeye dost olalım. Hırsı mal ve hırsı caha dost olmayalım. Şu bakış açısına muhtacız. Ben aşksız insanlar görüyorum. Huzur içinde uyuyorlar, gidiyorlar, gülüyorlar, vitrinlere bakıyorlar. Hala büyük büyük pazarlıklar peşindeler. Hala büyük büyük ihalelere giriyorlar. Türkiye'nin içinde bulunduğu felaketi idrak etmiyorlar. Huzur içindeler. Onun için onlara küsüm. Onun için onlara kırgınım. Onun için kırgınlıkta bir feyiz buluyorum. Çünkü vaadi ilahide hulf yok. Allah vaadinde sadıkül emin olduğu için Allah diyor ki, gönlü kırık olanlarla beraberim. Onun için gönlüm kırık. Onun için gönlümdeki kırıklığı hiçbir şey, hiçbir şevk, hiçbir neşe bir manada tasih etmiyor. Bir felaketin eşiğindesiniz. Felaket mukadderdir. La yetegayyer gibidir. Ola ki kurbiyeti olan bir zat-ı akdes iltica ede. Yoksa muhakkaktır. Fethi Gemuhluoğlu'nun geleceğe bakış ve hissiyatına muhtacız, diyor Nedim Hazar T R yedi yirmi dörtteki köşesinde.